Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kaç gündür oynamıyorduk arkadaşlar. Ama artık oynayacağız ve bu arada arkadaşlar e, yeni güncelleme geldi. Burada öyle göstereyim. Ve ben burada Cini açıyorum arkadaşlar. Gromu açıyorum. Ve böyle bir şey geldi. Dokunma diyor. Bastım, karanlığın gücü. Dur bakalım. Tüm ücretsiz ödüller kaldırıldı. Bir de söz dinlesen. Lanetli hesap. Dur bir saniye. Heh. Buraya girdik. Dokunma. Diyor ki tüm ücretsiz ödüller kaldırıldı. Ne yapayım? Tüm elmaslar kaldırıldı. Şaka şaka. Hiç komik değil. Git başımdan. Gitmeyeceğim. Karanlığın gücü. Dokunma dokunma dokunma. Fırsatım varken kaç. Oyun bitti. S- hesap sı- sıfırlanıyor dermişim, nasıl da kandırdım ama. Neler, neler oluyor? Ne diye dokunuyorsun? Son yaklaşıyor. Durum kötü, anlatacaklarım yok. Bu ne cüret? Kıyamet alameti. Bu son olsun. Böyle basınca arkadaşlar jumpscare geliyor. Ee, az önce gördünüz ya. O jumpscare geliyor. Ve diyeceksiniz ki arkadaşlar neden böyle korkunç bir şey getirdiler oyuna. Arkadaşlar aslında bu bildiğiniz gibi Cadılar Bayramı. Ama arkadaşlar birazcık bence fazla korkunç yapmışlar. Yani çok birazcık, çünkü arkadaşlar bu oyunu oynayan küçük çocuklar da var yani. Bu onlar için birazcık korkunç olabilir. Ve az önce gördüğünüz gibi böyle korkunç jumpscare'ler gelebiliyor. Ve arkadaşlar ben markete girdim. Şok oldum. Burada arkadaşlar Hyper Charge ücretsiz var. Bir de burada bir tane daha ücretsiz ödülümüz var. Hemen şimdi bunu açalım. Evet, açtık. Vallahi da açtık abi. Sizce ne çıkar içinden? Ya oğlum ya. Şuraya baksanıza, hiper şarj. Bastım. Vay. Şey çıktı. Ee, Emre hiper şarj. Tamam, kötü değil. Kötü değil. Kötü değil. Buradaki ödülümüzü de hemen alalım.
Ve arkadaşlar bu arada burada bayağı bir az kaldı gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar görev tamamlayacağız ve burayı full tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi çok az kaldı. Hayır ya, ama görevler gelmemiş. Ama gelir. Merak hiçbir şey olmaz. Yine de gelir.
You totally deserve that.
Şöyle ve gördüğünüz gibi şarj. Neyse ve bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Grom var.
Mission successful.
Ben Grom'u aç, açıl, Grom açılmıştı bildiğiniz gibi. Böyle yani. Şimdi bir seviye arttıralım.
Must be careful.
Hadi bir seviye daha.
Here comes the big boom!
Evet. Bir tane daha arttıralım artık yeter.
I am not in my own plate!
İki seviye daha.
The pan flute is in the kitchen.
Zaten artık arttıramıyoruz. Zaten artık arttıramıyoruz arkadaşlar. Bir de şuradan bir tane şey alalım. Bekçi kulesi. Kulesi. Grom um, umut büyük kısımdan bir bekçi kulesi çıkar ve tüm takım arkadaşlarının geniş bir alanda çalıların içine görmesini sağlar. Bekçi kulesi sağlar. Zamanla kaybeden başlıyor. Telsiz kontrolü. Grom bir sonraki saldırısında hızlıca üç telsiz atar. Grom bir sonraki saldırısında üç telsiz atar. Aa, bu bayağı iyiymiş lan. Aslında aksesuar alalım mı? Ama bunlar sekiz seviye falan olan olunca açılıyor. Hadi bundan bir tane alalım. Aldık. Ben arkadaşlar altınımı böyle şey falan yıldız gücü falan almaya şey yapmıştım. Yaya de, devreye. Grom'un süper saldırısı tam dolu olduğunda hareket hızı on beş artar. Kötüymüş ya. Grom'un normal saldırısı maksimum menzilde otuz ekstra hasar verir.
Bak bu bayağı iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Bu bayağı iyiymiş. O zaman bunu al- alırız arkadaşlar.
Must be careful.
Şöyle bir oynayalım. Bir de arkadaşlar isterseniz hatta şu kostümü alırız arkadaşlar.
Mission successful. I am teaching, but you are not learning.
Bu bayağı güzel çünkü. Ben bunu bayağı sevdim. Ama arkadaşlar e, elmasımızı biriktirip bunu da alabiliriz. Yani tam emin değilim şu. Şunu da alabiliriz. Yani ben hiç emin değilim arkadaşlar. Sizce? Hem, hem bunun oyuncu simgesi falan da var. Ya arkadaşlar ben bunu alacağım ya. Elmasımı biriktirip bunu alacağım. Mücevherimi de biriktirip şunu alacağım. Hadi o zaman. O zaman arkadaşlar yavaştan başlayalım. Ne oynayalım? Tek hesaplaşma oynayayım. Kupa kasalım bence. Kupa kasalım. Ve bu arada arkadaşlar gaz ek, etki şeyi veriyorum. Gus'ın bir tane kostümü var arkadaşlar. Bu kostümünü almak için bir tane mücadele geliyor. Bir gün sonra on üç saat sonra açılıyor. Hadi o zaman oynayalım. Hadi bakalım.
Things exploding. Grostoska.
O biraz soğuk, o biraz soğuk. Tamam.
I do not like.
Hayır, hayır, hayır.
You wanna brawl?
Git git git.
Don't move.
Hadi be.
I will be returning.
Hiçbir şey olmaz. Sorun, sorun değil. Sorun değil. Güzel. Güzel, sorun değil. Hadi bir tekrar oynayalım. Bu arada arkadaşlar artık kupa kastım. Çünkü kupam bayağı az. Artık kupa kasacağım. yirmi bin kupaya ulaşınca efsane bir
More walkie, less talkie.
Bir tane var. Evet arkadaşlar. Bunu bir kullanmak istiyorum. Oo, bayağı iyiymiş. Ben bunu bilmiyorum. Oo, çok iyi.
Giochi pazzi.
Hadi be. Bir. Tamam, okey.
It was written on your forehead. Here comes the big boom!
Ne olsun, nasıl
Back then we all had to suffer.
Evet.
I hear the children laughing at me.
Ama bayağı iyi oynadım. Güzel. Bir saniye ya.
Super rare.
Bu ne? Evet. Bayağı bir az kaldı. Çok az kaldı. Bir kere daha ikinci falan alalım abi ya. Bir kere daha ikinci alalım. Ay.
Things exploding! Grostoska.
Ha. Anne bir saniye bir bekle. Video çekiyorum. Bu arada aksesuar vallahi bayağı iyi ha. Hadi kardeşim sen öldür.
It was written on your forehead.
Oğlum.
I will show you where lobsters spend winter.
Hı. Tamam.
Dur. Lan.
It is time for party!
Ya kardeşim ben aksesuarımı bir tane
It was written on your forehead.
Bayağı iyi.
Here comes the big boom!
Çakala bak, çakala bak.
Bravo, Oscar, Oscar, Mike.
Of. Ne yaptım lan?
I am jumping out of my pants!
Birinci olacağım.
Clear the area.
Hadi yallah kardeşim.
Yogi Punky! I am jumping out of my pants!
Hadi öldüm öldüm. Öldüm ya. Tamam öldüm. Güzel şimdi. Bir saniye. Aa güzel. Çok iyi. Evet, üç yüz altınımızı da alalım. Tamam güzel. Şu altınımızı da alalım. Çok iyi çok iyi. Bakalım güçlendirebiliyor muyuz? Hadi be, güçlendiremiyoruz. Acaba şu aksesuarı da mı alalım ya? Ben de yok ya. Altınımızı boşuna harcamayalım arkadaşlar.
Here comes the big boom!
Şunu da değiştirelim. Bu ne olsun? Bu da bu olsun. Evet arkadaşlar. Aa, bunu alalım mı? Bunu belki biriktirip alırız. Neyse arkadaşlar, benim yemeğim var. Zaten bayağı bir geçtim. Oynarsak eğer arkadaşlar video yüklenmeyebilir. O yüzden benim zaten yemeğim var arkadaşlar. Belki sizin de yemeğiniz vardır. Belki siz de açsınız. Siz de gidin yemeğinizi yiyin. Çünkü ben bayağı bir açım. Vallahi kuş gibi açım. Bir saniye, ben kaç oluyor?
Ben burada bayağı bir hemen uyandım. Ben sabah saat dokuzda uyandım belki yani. Bayağı bir yattım. Hoşçakalın arkadaşlar, mutlu kalın. Bu aralar arkadaşlar e, like'ımız bayağı bir azalıyor. Lütfen like atın da. Lütfen like atın. Test W da çekeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın, mutlu kalın. Hadi bay bay.